Sarı melekler.
Vay vay! Vay Ali Kemal gelmiştir ha. Vay Ali Kemal ne yapmışsın kurban gel.
Kimse kıpırdamasın.
Dağılın, dağılın diyeyim size.
Geri çekilin.
Ya çekilin diyeyim. Dağılın. Çekilin geriye. Dağılın lan. Çekilin diyeyim size.
Buraya kadar Sait. Namusumuza leke sürmüşsündür. Cezasını bilirsin.
Yapma Hasan ağam. Ben Zeyno'yu seviyorum. Kıymayasın bize.
Sen bizim namusumuza kıydın Sait. Ben de size kıyacağım. Namusumuzu temizleyecek.
Yapmayın. Yapmayın, durun ne olur.
Sakın ola ki siz karışmayasınız. Dinime Allah'ıma size vururum ha.
Seyit'i siye kurban etmem ağam. Kılına dokundurmam Seyit'in.
Zeyno çekil.
Çekilmeyen.
Zeyno çekil diyorum sana.
Ne yaparsın ağam? Beni de mi vurursan?
Seni de vururum, ikinizi de vururum.
Yapar mısın ağam? Kıyar mısın bacına?
Kıyarım Zeyno. İkinizi birden öldürürüm.
Hatırlayın mı ağam? Küçükken beni tarlada akrep sokmuştu. Bir bir şey olacak diye öyle ağlamış. Öyle korkmuştunuz ki beni sırtladığın gibi hastaneye götürmüştünüz. Bir bir şey olacak diye sabahlara kadar dua etmiştiniz. Allah'ım ne olur bacıma bir şey olmasın, onu bizden alma diye dua etmiştiniz. Niye dua ettiniz o zaman? Niye kurtardınız canımı? Sonra benden almak için. Sonra kendiniz öldürmek için.
Ama sen töreye karşı geldin Zeyno. Namusumuzu iki paralık ettin. Köyde kimsenin suratına bakamıyoruz.
Yapma ağam. Kardeşi kardeşe kırdıran töre mi olurmuş?
Zeynep haklı ha! Kardeşini mi öldüreceksin? Ha? Damadını mı öldüreceksin?
Biraz sağduyulu olun lütfen. Gelin vazgeçin şu işten.
Sizin hiç vicdanınız yok mu?
Size karışmayın diyeyim la.
Madem çekilmiyorsunuz ikinizi de vuracağım.
Vur ağam!
Durun! Zeyno'nun bir günahı yoktur. Vuracaksanız beni vurun ha.
Seyit!
Evladım, insan kendi kanından, kendi canından birini vurur mu be?
Bırakın!
Murat! Sen al bizimkileri götür, onları bana bırak.
Tamam baba.
Fırla!
Hadi Şeytan Zeyno.
Hadi kızım, hadi.
Hadi atlayın hadi. Geç Zeyno. Ne edeceğiz Murat kardeş? Nereye gideceğiz?
Abi şuradan bir uzaklaşalım da bakarız çaresine.
Hey tamam tamam.
Çabuk gidelim. Ağamlar bizi bulamaz.
Bulamazlar, bulamazlar.
Çocuklar oldukça kolay atlattık galiba ha.
Allah.
Hadi ya.
Nuri Baba kaçtılar.
Bırak kaçsınlar evladım. Silahları bizde nasıl olsa. Bir halt edemezler.
Şapkasını bile unuttu garibim. Ağam tut.
Nuri Baba arıyor abi. Efendim babacığım.
Murat evladım. Bizim çocukları Şile'de Selami'nin oteline götür. Tamam mı evladım?
Tamam babacığım.
Olaylar yatışıncaya kadar orada kalsınlar. Bu arada Selami'ye selamlarımı bildir ve ilave et. Çocukları Selami'ye emanet ediyorum. Anlaşıldı mı?
Tamam sen hiç merak etme babacığım.
Hadi bakalım. İyi yolculuklar.
Ne oldu Murat kardeş? Nereye gidiyoruz?
Abi Şile'ye gidiyoruz şimdi. Nuri Baba'nın bir arkadaşı var Selami abi. Onun oteline saklanacaksınız.
Ha, iyi iyi.
Ağamlar bizi bulamazlar değil mi Sait?
Bulamazlar, bulamazlar Zeyno'm. Sen meraklanmayasan. Şey Murat kardeş, böyle üstümüzü falan değiştirsek, ne bileyim halledemez miyiz? Bir şeyler yapamaz mıyız yani?
Sen hiç meraklanma kardeşim, onu da halledeceğiz şimdi.
İyi peki.
Yine bekleriz.